Fenerbahçe sezon başında kadrosuna kattığı Marco Asensio için transfer iddiası gündeme geldi. Asensio, son günlerde ortaya koyduğu başarılı performansla dikkatleri üzerine çekmişti. İspanyol basını yeni bir iddiayı gündeme getirerek yıldız futbolcunun yeniden La Liga'ya dönebileceğini belirtti. Sevilla talip oldu. El Nacional'da yer alan habere göre, Avrupa'da da gözleri üzerine çeviren Asensio'ya Sevilla talip oldu. İspanyol ekibinin Alexis Sanchez'le yolları ayırmaya yakın olduğu ve yerini Asensio ile doldurmak istediği belirtildi. Haberde, eski Real Madridli Marco Asensio, kış transfer döneminin bomba transferi olabilir ifadeleri kullanıldı. Fenerbahçe ile 2028'e kadar sözleşmesi bulunan Asensio için Sevilla'nın resmi bir girişimde bulunup bulunmayacağı merakla bekleniyor. Fenerbahçe performansı, Asensio, Fenerbahçe formasıyla bu sezon 9 maçta, 2 gol ve 1 asistlik skor katkısı verdi.